Polis Amcam Çocuk Şenliği Şirvanlı çocukları coşturdu. Bursa Hüseyin Goncagül Tiyatro ekibi tarafından Şirvan ilçesinde düzenlenen çocuk şenliğine Siirt Valisi Mustafa Tutulmaz, İlçe Kaymakamı Mehmet Öztürk ve protokol üyeleri katıldı.
Hadi hazır mıyız? Arkadaşlar, arkadaşlar sizlere bir müjdemiz var, sizlere, sizlere müjdemiz var. Devam. Sevinç dolu içimiz, başlıyor eğlencemiz, başlıyor, başlıyor eğlencemiz.
Yoğun ilgi gören tiyatro ekibi Şirvanlı çocuklara unutulmaz anlar yaşattı. Çocukların yoğun ilgi gösterdiği etkinlikte sihirbaz gösterileri, Hacivat Karagöz oyunu, ibiş, skeçler, ilahiler, çocuk şarkıları ve çocuk yarışmaları etkinliğe damgasını vurdu.
Sayın Valimiz çekilebilir misiniz?
Çekilebilir misin diyor.
Şirvan Kaymakamlığı Sayın Valimizin ilçemize hoş geldiniz.
İşte bu ya.
İbiş bir de sen oku.
Vali mi gelmiş?
Nasıl? İbiş, sen deminden ne yaptın bize? Çocuklar alkışladılar. Hoş geldiniz dediler, alkışlarlar.
Vay be. Ben gideyim hemen validemi alayım geleyim hocam.
Nereye gidiyorsun?
Vali gelmişse valideyi almak lazım.
Valide değilmiş. Valide. D ayrı yazılıyor ha.
Öyle mi? Vay be.
Tabii. Vali.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Mahalle Muhtarım, Sayın
O kadar değilmiş. Sen dünkü programla karıştırdın.
Protokol.
Sen lafı değiştirme. Ekranda ne yazdın son kez senden dinleyelim.
Ha.
Oku.
Şirvan Kaymakamlığı, Sayın Valimiz ilçemize hoş geldiniz.
Tamam, hemen seyirciye dönelim.
Ne oyuncak büyüyüp ne koşacak, büyüyüp ne koşacak. Anne baba diyerek, anne baba diyerek bizimle konuşacak, bizimle
Hazır mıyız?
Tirim tirim tirimini hanım, tirim tirim tirimini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım. Tirim tirim.
Güldürürken düşündüren, yarışırken eğlendiren, izlerken kahkahalarla güldüren Hüseyin Goncagül Tiyatro Grubu oyuncuları beğeni topladı. Gösteriyi izleyen Vali Mustafa Tutulmaz, gösteri sonrasında sahneye çıkarak oyuncuları tebrik etti. Oyunda başarılı olan çocuklara kol saati ve çeşitli hediyeler verildi.
Kameraya dönüp konuştun.
Eğer trafik polisi olmasaydı hep hırsızlık yapardılar.
Bak nereden nereye bağlantıymış görüyorsun ya. Dur İbiş, durdun. Ben ileride bu mesleği sevdim. Polis amcaları muhabbetim oldu. İleride ben belki inşallah okurum. Ondan sonra büyüdüğümde yetişkin oldum. Polis olmak istiyorum diyen var mı arkadaşlardan?
Bakayım hocam.
Güm güm vursun davullar, bugün bayram günü çalsın hep sazlar. Durmasın hiç güm güm vursun davullar. Söylesin diller, coşsun gönüller.
Türkümüz okunsun, oynasın eller.
Hep beraber arka taraf.
Söylesin diller, coşsun gönüller. Türkümüz okunsun, oynasın eller. Türkiye'm, yarım benim, Türkiye'm, yarım benim, Türkiye'm, canım benim, sevdalımsın Türkiye'm, Türkiye'm, yarım benim, Türkiye'm, yarım benim, Türkiye'm, canım benim, sevdalımsın Türkiye'm.
Yeryüzünde en güzel topraklar bu coğrafyada. En güzel insanlar bu topraklarda yetişiyor. Dünyanın her yerine dualar buradan gidiyor. Alkışlarımız. Hani alkışlar gelmiyor. Evet, kankamız geliyor. Pardon. Karagöz geliyor. Beraber resim çekiyoruz. İbiş abi geliyor. Resim çekelim yan yana. Evet, şöyle bir hatıra olsun. Polis amca çocuk şenliği. Hani alkışlar gelmiyorlar. Kanka gel. Evet, alkışlar bulunsun ki fotoğraf.